Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nostalji Haftamızın ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız ben şahsen normal izlediğimiz haftalık programdan biraz sıkılmıştım. Biraz farklı bir şey yapmak istiyordum arkadaşlar. Bu uzun sürebilir, 2 ay ya da 3 ay ama bence bu daha iyi olacak. Çünkü şu an normal programımızı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yapmak istedim. Ve çok büyük nostalji patlamaları yaşayacağız. Mesela bu 3 sene önce ama bilmiyorum, bence daha eski hissettiriyor, emin değilim. Evet, ilk başta özel olarak Rainimator ile başlıyoruz. Bu arada özellikle full film yaptığı şeyleri izlemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu full filmlerde normal videoları birleştirirken başa konuşma ve en sona yine konuşma sahnesi ekliyor. Bu yüzden filmleri daha çok seviyorum. Büyük ihtimalle her gün 2 video atarım çünkü öbür türlü işin içinden çıkamayız. 6-7 ay da sürebilir. Aslında Allah korusun. Arkadaşlar bu arada hızlıca değinmek istiyorum. Cuma akşamı babaanneme hastaneye yatırdılar. Kendisi pek iyi durumda değil maalesef. Ben güçlü durmaya çalışıyorum ama Allah korusun, Allah gecinden versin. Her an her şey olabilir. O yüzden hani benimle beraber sizler de hazırlıklı olsanız iyi olur. Neyse, lafı da fazla uzatmadan bu muhteşem serimizin ilk videolarını izleyelim arkadaşlar. Woo! Herobrine!
The flames of the sun is the scorch of the undead.
Herobrine. Evet.
But in this barren, snowy region, our kind will thrive.
Ne kadar güzel.
I will stake my name in the overworld, a kingdom rightfully mine.
Bol şans dostum.
Not even the Frostborn nor the Ender Watchers will stop me.
Evet. İlk başta bunların ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz bile yoktu. Abi Rain'in ilk haline bak. Abigail. Aa, kalbim, halledemiyorum. Ve bütün arkadaşlar şu an olan bütün serinin bir zombi ısırığıyla başladığına inanabiliyor musunuz? Zombi istilasıyla başladı yani. O kadar iyi ki ya. Ha, geri dönmek gerçekten güzel. Evet. Krallık mı bilmiyorum ama bir bölgeye saldırıyorlar. Evet. Zombi ısırıkları maalesef insanları da beyinsiz canlılara dönüştürüyor. Burada Zemination falan da var. Çok iyi. Evet. Yayılma hızı çok hızlı gerçekten. Ve Herobrine sizi her köşeden izliyor. Oo, Abigail! Abi. Neden bilmiyorum. Abigail'i her zaman çok sevmişimdir. Rain de çok iyi ama Abigail bir başka ya gerçekten.
Aa, evet. Böyle basitçe başlayan bir şeyin 38 bölümden oluşan bir mükemmelliğe dönüşeceğini kim bilirdi arkadaşlar? Ki hala da bitmedik. Evet, şimdilik güvendeler ama Herobrine'in işi bitmedi tabii. Bu arada bunu izlemeli bayağı oluyor. Abi şu dönüşüme bak ya. Şu geçiş muhteşem değil miydi ya? Ta o zamanın şeyiyle bir de o kadar harika ki. Evet, hala onları takip ediyorlar ama. İşleri güçleri yok, bizim arkadaşlarımızı takip ediyorlar. Ama çok merak ediyorum. Neden özellikle onları seçtiler? Evet, saldırı altındayız yine. Evet, Herobrine'le karşı karşıya olmak hiç hoş değil. Dostum dikkat et! Oo, olamaz. Rain vs Herobrine. Aa, evet. Ve ben burada çok etkilenmiştim arkadaşlar. Yani Rain daha Ender Watcher olmadan bile bu kadar harika bir karakter, inanabiliyor musunuz? Ama geçmişine bakarsak bayağı da eğitim antrenman almış biri, o yüzden pek şaşırmamak lazım büyük ihtimalle. Geri dönmek güzel. Evet, bütün olayları yok etmek üzere olan bir Creeper geliyor maalesef. Dostlarımız köprüden geçip kurtulmaya çalışıyor ve Creeper yollarını ayırıyor maalesef. Ah. Bu ilk bölümde o kadar çok şey gösterdiler ki arkadaşlar. Yani normal başlayan bir hikaye birkaç dakika içinde çok büyük bir trajediye dönüştü yani. Evet. Bir de bu ikisi birbirini seviyor. Yani bence arkadaştan daha fazla da seviyor olabilirler. Ki öyle büyük ihtimalle. Baksanıza Freddy Style Animations falan da burada. Çok güzel göndermeler yapmışlar. Ha evet, dostumuz yaralı bereli elinden geleni yapıyor ama en sonunda zombiye dönüşüyor, evet. Evet, dediğim gibi her şeyin bir zombi istilasıyla başladığını bence çoğunuz unutmuşsunuzdur bunu görene kadar. Ve burada ağlayan, hiçbir suçu olmayan bir kızı vuruyor bu iskelet. Gerçekten hiç hoş değil. Ah, evet, mükemmel bir başlangıç. Evet. Rain hala bir zombi maalesef. Herobrine nereye gitti? Bu askerlerini burada bırakıp. Ve şimdi iki tane çok havalı olan karakterle tanışmak üzereyiz. Abi bir tanesi artık seride yok bile.
Abi. İlk etkileşim çok önemlidir ve şu anki ilk etkileşim bayağı bir iyi. Evet. Bu canavarlar silaha karşı ne yapabilir ki? Evet, dostumuzu kurtarmak adına onu iyileştirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Evet. Çok önemli birini kurtarıyorlar. Evet. Bu şarkı, bu animasyon çok güzel. Evet, bu Sir Patrick diğerinin adını hatırlamıyorum ama ilerleyen bölümlerde büyük ihtimalle görürüz. Evet, şimdi onu iyileştiriyorlar. Bu ablamız şu an öyle normal biri gibi gözüküyor ama ileride ne kadar önemli birinin olduğunu göreceğiz. Burada iyileştirme şeyi çok güzel olmuş arkadaşlar. Komut bloğu, elma falan. Evet. Ve sonra bunun iki gözü de kırmızıydı. Pardon, iki gözü de maviydi. Bir gözü kırmızı oluyor. Gerçekten çok havalı. Aa, hoş geldin Rain. Büyük işler başaracaksın kardeşim. Evet. Burada çok tatlı bir dövüş antrenman montajı görüyoruz. Güzel hareketler kardeşim, güzel hareketler. Abi şu ilk zırhına bakar mısın? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Sonra bir anda nedense Ender ejderhası saldırıyor ve Endermenler. Dostum ateşini başka yerlere püskürt lütfen. Yaptığın hiç hoş değil. Bak insanları canlı canlı yakıyorsun. Evet. Bu dostumuz buradan bir tane Ender Pearl alıyor. Ablamız herhalde anladı ne yapacağını. Evet. Oraya gitmek de cesaret gerektirir arkadaşlar. Evet. End'e gidiyor. Evet, şu an pek bir şey gibi gözükmese de oldukça büyük bir önem taşıyan bir yer. Abi şu eski karakterlerin hepsine bak. Ay, ben bunların hepsini ölüyken izlemeye başladım. Yeniden canlı görmek ne kadar güzel. Ve burada birkaç büyü yaparak arkadaşlar onu eğitiyor. Evet. Sonra bir de bakmışız ki ejderha artık bizimle beraber. Yalnız şey çok güzel arkadaşlar. İkisini beraber gördükleri an iki tarafın da savaşı bırakması gerçekten çok güzel. Evet. Herobrine burada kendi imparatorluk kurmuş ama yakında bu imparatorluk çökecek. Evet dostum. Aa, geri dönmek çok güzel.
No, they're coming.
We can hold them off.
My lord, they have a dragon in their arsenal, and they have united with the Ender Watchers.
Kesin. Evet. Evet.
Only a fool will fight their army in an open field.
Yani Herobrine.
How do you propose to stop them?
Send the raven to the Pig King.
Neden her şey Nether'da bitiyor?
Whoever stands in
Neden Nether hep başkalarına karşı çıkan bir tür olmak zorunda?
we destroy them.
Neden hep savaşla ilgili bir tür olmak zorunda? Mesela belki End dünyaya yardımcı oluyor. Onlar da öyle olamaz mıydı? İntikam almak için gidiyorlar arkadaşlar. Evlerine yaptıkları şeyleri ödemeleri gerekiyor. Bunlar da büyük ihtimal antrenman yapıyor ama ben onları dans ediyor gibi görüyorum arkadaşlar. Evet. Oldukça büyük bir ordu ama bizimki daha büyük. Çünkü bizde ejderha var. Ha, eski olabilir ama yine de çok güzel arkadaşlar. Evet. Bir anda görmeden saldırı yiyorsunuz ya. <laughs> Hani ne oldu? Frostborn bile beni durduramaz diyordun. Ne oldu Herobrine? Kaçıyor musun? Seni korkak. Ve burada bazı karakterlerin arka planda donmuş olması dışında hiçbir sıkıntı yok. Evet. Nether kralının huzuruna çıkıyorlar. Abigail. Aa! Şimdi hatırladım. Abigail'in burada olduğunu unutmuşum tamamıyla. Ve Rain bunu bilmiyor daha. Abi Enderman çok havalı. Enderman ne ya? Ejderha çok havalı gerçekten. Evet. Aa evet. Kıyametimiz geldi. Nether'da da en büyük ordu var şansımıza, iyi mi? Büyük adam! Seni tamamıyla unutmuşum büyük adam. O büyük adamla kim çarpışacak? Aa doğru, ejderha çarpışacak, unutmuşum. Ejderhayı niye aldık tarafımıza? Onunla savaşması için. Aa evet. Rain çok kötü bir şeye tanıklık etmek üzere. Evet, şu an çok hayret içinde. Ben de öyleyim Rain. Bu ikisi birbirini seven insanın savaşmaması gerekir. Gerçekten çok üzücü. Evet. Gerçekten çok üzücü. Ve bakın burada buz güçleri var. Bunu ileride kaybediyor. Neden anlamıyorum ama. Belki tekrar tekrar öldüğü için zayıflamıştır. Bilmiyorum ama. Heh, evet. Bütün ordu geri çekiliyor ve onlar da burayı tamamıyla ele geçirdi. Ama tek başına yapamazdın. Bunu sakın unutma.
Evet, şimdi çok dokunaklı bir şarkıyla ve videoyla. Aa, bunun için hazır mıyım bilmiyorum. Evet. <laughs> Bu arada büyük ihtimalle Rain burada tam olarak onu şey demiş olabilir. Doktor benim kalbimi tamir et diye. Aa, zavallı Rain. Haklısın, zor. Evet. Keşke işler böyle olmasaydı ama kader sizi ayırdı. Ne yapabilirsin? Evet. Ah. Baksana eski hali çok daha tatlı değil mi? Evet. Burada da savaş onu çağırıyor şeyini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar ayrıldıktan sonra o bu hale geldi ve arkadaşımız Rain bunu bitirme konusunda oldukça inatçı, yani başlayan şeyi bitirmek için çok kararlı. Evet, onu durdurmak için çok geç kaldım. Biraz da geç fark ettim. Evet. Bayağı yürek isteyen bir hareket. Bir kişi bütün bir orduya karşı, ama kimin orduya ihtiyacı var ki? Böyle bir adam sizin tarafınızdayken kimin orduya ihtiyacı var ki Allah rızası için? Ha, silah gitti. Şimdi kılıçlar konuşacak. Ha, çok güzel ya gerçekten. Keşke bilmiyor olsaydım ama yine de izlemekten çok zevk alıyorum. Bir şeyin sonunu bile bile kaç kere izlediğimiz olmadı mı zaten? Ve burada kendinden kocaman cüssesi olan birini haklıyor arkadaşlar. O kadar etkileyici ki. Yani baksanıza. Arkadaşımız o kadar yetenekli ki kafasını da uçurdu. Evet. En büyük tehditle daha görüşmedin Rain. Hayır, ağlama. Ağlamanı istemiyorum. Olacağı varmış. Gerçekten çok üzücü. Aa, hayır. Rain. Aa, evet. O hatırlamıyor bile. Evet, ikisi de birbirine geçirdi. Zavallı Rain. Üzücü, gerçekten çok üzücü.
Çok üzücü bir son. Ama her son bir başlangıçtır.
I have found the Wither Skeletons camp. Our army is yours to command.
No. Our villages will be vulnerable.
Patrick! İlk defa seslerini duyuyoruz.
Lost a lot of good men out there.
O kadar güzel ki.
What do you propose then, my lord? The Pig King and his horde lay dormant. A well-planned attack will decimate the undead for good.
We cannot send any more soldiers to fight those monsters. We shall rally our fiercest bandits and mercenaries.
Bu da bir seçenek.
The criminals? How are you certain they'll obey?
The bandits and I have come to a bargain. They'll fight for the right price in line with the spoils of war.
İyi, güzel.
Now, they still have the eye.
Certainly. And it's the last one we have.
Ha, Ender gözü.
Very well.
Şu kaskın yerleşme şekline bak.
Send the last eye to the Ender Fortress. They shall march to our aid for this battle.
Güzel.
Mankind has been crippled by the undead for so long.
İyi iyi.
Now, we shall end their reign.
Evet. Bitirmeliyiz de zaten. Çok uzun sürdü bu savaş. Artık bir bitsin. Ha evet, burada ilk defa bunun kanatlarını görüyoruz. Evet. Bu arada Stella şey miydi bilmiyorum ama suçlu muydu bilmiyorum ama suçlu olduğuna inanamıyorum. Çünkü çok tatlı biri o. Hani dedi ya suçlarımızı savaştıracağım diye, o yüzden. Ve Herobrine'in de burayı böyle korumasız bırakması o kadar komik ki gerçekten. Sonuçta senin ordun bizimkini yenemez. Evet. Abi ya. Ya şimdi bu askerler ne yapsın silahlı adamlara karşı? Aa, Stella! Seni ilk gördüğüm andan beri seviyordum, hala da seviyorum. Şimdi çok daha güçlüsün. Aa, evet. Güzel yani hepsi. Bayraklarını da düşürüyoruz. Şimdi onların gelişini bekleyeceğiz. Aa, bunlar End'e gidiyor. Onları getirmek için End'e gidiyorlar. Evet, Herobrine geri döndü. Ama biraz geç kaldın. Ya. Kimlerle bulaştığını bilmiyorsun sen. Evet, en güçlüler tabii ki birbiriyle savaşmak için kapışıyorlar. Basit olanlar da başkalarıyla. Oo, tabii ki savaş sırasında adam kaybedeceğiz. Hayır, Sir Patrick! Seni canavar. İn onun üstünden. Ah, ellerin kırılsın senin. Fazla yaptın, fazla, o kadar vurulur mu? Terbiyesiz.
Evet. Ender gözü. Kim geldi? Bizim dostlarımız, başka kimse gelmedi mi? Zegnert. Sanırım adı Zegnert'tı. Emin değilim. Ve siz! Oh, adamım benim. Özlemişim seni be. Abi şu dövüşme şekline bak. Evet, Herobrine böyle güçlü bir ittifaka karşı ne yapabilir ki? Bu arkadaşımız ısırıyor biraz. Biraz ısırıyor. Ve bu da Ender Kralı. Ejderha da burada. Ejderhayı unutmuşum. Ah. Evet. Ne oldu? Hiç kimse seni durduramazdı. Ne oldu? Evet. Kafa için gidildiği zaman çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü kafaya gidilmediği zaman ne olduğunu hep görüyoruz. Geri geliyorlar. Beyni yok etmeleri gerekiyor. Merhaba domuz adam. Ne yaparsın? Herobrine'in kafasından ne istiyorsun? Allah rızası için. Alacak mısın? Almadın. Niye gördük bu sahne? Öylece bitti video. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Rainimator'ın eskiden yayınladığı Herobrine's Revenge sezon 1'e tepki verdik. Gerçekten çok güzeldi. Aa, çok fazla nostalji yaşadım. Çok hoşuma gitti. Bu nostalji haftası ayı, yılı neyse artık bilmiyorum ne olacağım, ne diyeceğimi. Bayağı hoşuma gidecek çünkü bir süredir de hep böyle eski videolara bakmak istiyorum ama bir yandan da bunu yapmak istediğim için izleyemedim. Hani sizinle beraber izlemek istedim. Hani ben normalde şey yapabilirdim. İzleyip hatırlayıp öyle de çekebilirim ama hiç izlemeden bakmak isterim. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Beğenimizi de bırakmışım zamanında. Evet, geri dönmek gerçekten güzel. Abi en sevdiğim karakterleri yeniden gördüm. O silahlı adamın adı neydi hatırlamıyorum. O benim bayağı favori karakterlerimden biri. Ondan sonra Ceres, Zegnert, Ender Kralı, bunları da gördük. Gerçekten bunlar bayağıdır ölmüş karakterler arkadaşlar. Gördüğümüz için çok mutluyum. 2 sezon daha izledikten sonra zaten 4. sezonu yeni yayınladı arkadaş. Bitiriyoruz. Ben 3. sezonun yarılarında izlemeye başlamıştım herhalde. Gerçekten yeniden bunları görmek çok güzel arkadaşlar ya. Belki beni biraz çeviri anlamında yorabilir ama önemli değil. Alışığım artık. Bugüne kadar kaç tane şey çevirdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.